ना है इब्तिदा ना है इंतहा, है मेरी दास्तां वही।
अभी से हाल है ऐसा, ना जाने होगा कैसा जो ये हो गया।
Baba, kızın hala yanında, bir yere gitmedi. Çocukluğumdan beri tırnaklarını ben kestim hep. Alabilir miyim? Baba, iki gün oldu.
Hı hı.
Yeni bir şeyler yazabildin mi?
Elbette. Yazdım tabii ki. Ama bu güzellik Gulam'ın biricik kızı. Hangi süslü kelime anlatmaya yeter ki onu?
Baba, yazmadın değil mi?
Gulam Bey, çocukların önünde saçma sapan laflar etmeyi bırak artık.
Sen istediğini söyleyebilirsin baba. Çünkü sizinki gibi bir aşk Bhopal'de hiç görülmedi.
Aşkmış. Evlendiğin zaman görürsün aşkı.
Ah!
Baba, ne oldu?
Ah, yok bir şey, yok bir şey. Telaş yapacak bir şey yok.
Bekle, tentürdiyot getireyim.
Alya nereye gidiyorsun?
Alya bekle. Kızım yok bir şey, önemli değil.
Ver bakayım.
Ha, büyütecek bir şey yok canım. Ali, ha, getirmiş bile. Alya, büyütecek bir şey yok. Önemli değil.
Hayır önemli, parmağın kanıyor.
Ufacık bir şey, abartmaya gerek yok. Hay Allah. Abartacak bir şey yok canım.
Abartmıyorum. Canın yansın istemem. Benim yüzümden bütün gün canın acıyacaksa bu benim de canımı acıtır.
Tamam, bu kadar yeter. Yeter, tamam. Ah, bu bile fazla. Hem parmağım iyileşti bile. Ha? Şimdi söyle bakalım. Ne düşünüyorsun? Yılbaşı için bir planın var mı? Hazırlık yaptın mı?
Abla, bu elbise nasıl? Neyiniz var sizin?
Yok bir şey. Sen ablanı götür buradan. Yılbaşı için hazırlıklara başlayın. Hadi.
Tamam. Benimle gel abla. Ablacığım, Dişan enişte de yılbaşı eğlencesinde olacak.
Ali.